Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız biyoloji videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve soruyoruz neler var.
A T P'nin yapısı ve canlılar için önemi nedir? Bunları öğrenmiş olacağız bu ders videosunda. Arkasından hormonlar, hormonların genel özellikleri ve canlılar için önemi diyeceğiz. Şimdi Vural Hocam, biz organik bileşikleri işliyoruz hali hazırda.
Hı hı.
İşte karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler bitti. Bir sonraki konu başlığımız A T P. Aslında A T P'den sonra bir enzimler giriyor, sonra hormonlar geliyor ama A T P ve hormonlar kısa konular olduğu için biz ikisini tek bir videoda birleştirdik. Enzimler bir tık daha uzun olduğu için ve daha böyle hani üzerinde çok fazla örneklendirme yapmamız gerektiği için onu da iki ders videosu şeklinde parçalamış olacağız. A T P nedir? Yapısını bir konuşalım. Diyeceğiz ki canlıların en önemli enerji kaynağı nedir? Güneştir. Peki tüm canlılar güneşten bir şekilde faydalanır mı? Evet. Bazıları doğrudan güneş enerjisinden faydalanır. Bazıları ise dolaylı yoldan güneş enerjisini alıp kullanacaklar ve kendilerine uygun bir enerji formuna bunu dönüştürecekler. Organik besinlerin sentezi için gerekli olan enerji fotosentetik canlılarda, yani bitkiler gibi, algler gibi, öglena gibi canlılarda güneş ışığı yardımıyla gerçekleşecek ve canlılar bu sayede kendilerine uygun A T P sentezlemiş olacaklar. Canlılar özellikle hücre zarında madde alışverişi yapmak istediklerinde, yani glikoz almak istediğimde hücrenin içerisine, amino asit almak istediğimde veya herhangi bir organik madde sentezlemek istiyorsam, protein sentezi olabilir bu, glikojen sentezi olabilir. Hareket ederken sinirsel ileti, yani etkiye karşı tepki oluşturabilmek için, hücremi mitoz, mayoz bölebilmek için ve üreyebilmek için, kısacası yaşamsal faaliyetlerimin tamamını gerçekleştirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyduğumu bilmek zorundayım. İhtiyaç duyulan bu enerjiyi bazı canlılar vücutlarına besin yoluyla alır. Yani karbonhidratı tüketirsin, yağı tüketirsin, proteini tüketirsin ve tüketmiş olduğun bu besinlerden özellikle kimyasal enerjinin solunum yardımıyla farklı bir enerji tipi olan A T P'ye dönüştüğünü görürsün.
Hı hı.
Yani aslında biz neden besleniyorduk? Enerji elde etmek için besleniyorduk.
Hı hı.
Enerjiyi biz besinlerin yapısındaki o kimyasal yapılardan sağlayacağız. Peki A T P demek yüzde yüz enerji demek mi? Yani enerji eşittir A T P midir?
Farklı enerjiler de var.
Farklı enerjiler var. Mesela ısı enerjisi var, değil mi?
Hı hı.
Bunun dışında bir sürü, hatta jeotermal enerji, şu enerji, bu enerji dediğimiz bir sürü enerji var.
Hı hı.
Bizim hücrelerimizde ürettiğimiz enerji de yüzde yüz tam anlamıyla A T P değildir. Bir yerde şöyle düşünmek lazım. Yani enerji zaten insan hayal etmeye çalıştığında çok sığ kalan bir ifade.
Hı hı.
A T P daha böyle kimyasal bir ifade olduğu için sanki A T P gözümde canlanıyor da işte enerji canlanmıyormuş gibi. Enerjinin biz depo haline veya bir yapısal form haline A T P demiş olacağız.
Orada başlığı okunca adenozin trifosfat.
Trifosfat yapısına geleceğiz.
Yo yo şey aklıma geldi benim.
Hı hı.
Bir bileşik var böyle. Bu bileşiği biz yakıt maddesi gibi kullanıyoruz.
Hı hı.
Sonra hareket edebiliyoruz gibi.
Hı hı. Evet.
A T P o zaman genel özelliklerine baktığımda, yani adenozin trifosfat hücre içinde üretilir, hücre içinde tüketilir. Yani şunu söylüyor sana. Hücrenin dışında bir yerde A T P tüketilir mi? Hayır. Mesela ağız içi boşluğuma baktığımda A T P tüketeceğim bir yer yok. Mide içi boşluğumda A T P tüketmiyorum. Sindirim borusunun içinde, yemek borusunun içinde, solunum borusunun içinde. Çeneni o halde hareket ettirdiğinde aslında sevgili öğrenci, <laughs> sevgili öğrenci, çenemizi hareket ettirdiğimizde evet A T P harcıyoruz ama çenemi hareket ettiren şey eklemler ve kas bütünlüğü.
<laughs> Saklanarak.
Yani o ağız içi boşluğa dahil olmamış oluyor ve sadece hücre içinde üretilir, sadece hücre içinde tüketilir diyeceğiz. Bir hücre kendi A T P'sini tutup da başka bir hücreye transfer edemez.
Edemez.
Her hücre kendi başının çaresine kendi bakmak zorunda. A T P depo edilemez. O yüzden şöyle diyebilir miyim? Sürekli üretilip sürekli tüketilir canlılığın devamlılığı için.
Evet.
Çünkü senin onu bir kenara koyabilme şansın yok. Yapısına baktığımda nükleotit yapıda olduğunu bileceğiz. Hocam o ne demekti? Biz nükleik asitleri işledik. Yani D N A ve R N A'nın genel özelliklerini işledik. Ee, dokuzuncu sınıf videolar için nükleik asitleri işledik mi şu an? İşledik diyorum ama hatırlamıyor olabilirim. Belki proteinleri işledik, e, şeyleri işledik, vitaminleri işledik.
Proteinleri işlemedik mi?
O zaman nükleik asitleri işleyeceğiz.
Amino asitleri işledik.
Çünkü o kadar çok şey işliyoruz ki diğer tüm derslerde.
İşlemedik ya. Hı hı.
Nükleotit yapıdadır diyeceğiz. Nükleotitin ne olduğunu uzun uzadıya konuşacağız ama şöyle bir genel anlamda bir A T P'nin yapısında ne var bakalım. Adenozin trifosfat ifadesini kullandınız Vural Hocam.
Hı hı.
Adenozin, adenin kelimesinden geliyor. Azotlu organik baz, yani adenin, timin, guanin, sitozin gibi bazlar vardı ya arkadaşlar. Bunun adenini A T P'nin yapısına katılacak. Riboz şekeri katılacak A T P'nin yapısına. Bunu nerede duydum? Karbonhidratlarda beş karbonlu monosakkaritler içerisinde bu sene duydum. üç tane fosfat, bildiğimiz fosfat bu.
Hı hı.
Ve adenozin trifosfat dediğimiz yapı bu moleküllerin bir araya gelmesiyle sentezlenmiş olacak. Adenin bazımız riboz şekerimize bir bağ ile bağlanacak. Bu bağların isimlerini bilmemiz gerekiyor. Bu bağı biz glikozit bağı diyoruz. Aslında kimin bağı bu aynı zamanda? Karbonhidratların bağı. Şekerimiz de fosfata bağlanacak. Kiminle bağlanacak? Ester bağıyla. Bu da yağların bağı. Yani aslında iki bağı da daha önce duydum. Fosfatlar arasında ise yüksek enerjili bağlar olacak ki bunun sorusu karşımıza en çok görsel olarak gelecek. Yani biz şöyle bir A T P'nin yapısında ne var ne yok birlikte bakalım. Bir organik bazımız var dedik ve organik bazımızın yapısında ne vardı? Adenin molekülü vardı.
Azot. Hı hı.
Adenin riboz şekerine bağlanmış. Riboz şekeri de fosfatlara bağlanmış. Bazı şekere bağlayan bağımızın ismine glikozit bağı dedik. Şekeri fosfata bağlayan, birinci fosfata bağlayan bağı ester bağı. Son iki fosfatların arasında ise fosfat bağı veya yüksek enerjili bağlar ifadesini daha çok kurar öğretmenlerimiz. Yüksek enerjili bağlar var. Bir baz bir şeker bir araya geldiğinde adenin bazıyla riboz bazı, riboz şekeri birleştiğinde bu bileşiğe biz ne demişiz?
Adenozin.
Adenozin.
Bir baz, bir şeker, bir fosfat bir araya geldiğinde adenozin monofosfat diyoruz.
Hı hı.
Mono, evet, adenozinin yapısına bir tane fosfat bağlandı diyor.
Bir.
Bir fosfat daha bağlandığında adenozin di, yani iki fosfat olmuş oluyor. Üç tane bağladığımda A T P tam anlamıyla kendisi olacak. Şimdi A T P harcamak veya enerji harcamak ne demek? Ona bakalım bu şekil üzerinden.
Hı hı.
Enerji harcamak dediğimiz şey de bizim şuradaki yüksek enerjili bağlarını koparmamız demek. Koparttığımız zaman buradan açığa serbest bir enerji çıkıyor. Aynı enerji glikozit ve ester bağında asla yok.
Hı hı.
Bu bağlarda biz evet enerji depolamıyoruz.
Fosfatlar arasında var.
Enerji depoladığımız yer özellikle son iki fosfat arasındaki bağlar arkadaşlar. Yani fosfatlar arasındaki bağlarda biz enerji depolamış oluyoruz. Genellikle son fosfatı kopararak açığa serbest enerjiyi çıkartıyoruz. Ama bazı işlemlerde hücre içinde mesela protein sentezi gibi olaylarda buradaki bağı da kopartarak enerji elde etmiş oluyoruz. İşte bizim bu şekilde <clears throat> baz, şeker, fosfatları bir araya getirip A T P sentezleme işlemi fosforilasyon kelimesiyle karşılık buluyor. Yani bir hücre içerisinde enerji üretmeye ne denir derlerse fosforilasyon. Az önce yaptığım gibi fosfatı kopartıyorsanız ve serbest enerji açığa çıkıyor da siz onu harcıyorsanız bu olaya ne diyeceğim?
Defosforilasyon.
Defosforilasyon. Yani hani İngilizce'de not kelimesi olumsuzluk katıyor ya.
Hı hı.
Burada da de bizim için olumsuz bir ifadeymiş gibi yer aldı. Şöyle bir tepkime karşıma geldiğinde neler yapabilirim? Özellikle bazı arkadaşlarımız çok sık söylüyor. Hocam biz çok tepkime görüyoruz. Sizin söylediğiniz her şeyi öğretmenimiz bize tepkime üzerinden anlatıyor şeklinde. O zaman biz de bir iki tane tepkime üzerinden bunu konuşalım. Burada A D P'miz var. Yani adenozin difosfat.
Difosfat.
Adenozin difosfata ben fosfat eklediğimde yüksek enerjili bağlarla A T P sentezlemiş oluyorum. Sentezledim diyorum ve yüksek enerjili bağ kurdum buraya. Peki bağ kurduğumda ben açığa bağ sayısı kadar ne çıkardı Vural hocam?
Su.
Su. Bu bir sentez tepkimesi aslında.
Hı hı.
Küçükten büyük yaptım. Aslında dehidrasyon olayı değil mi?
Hı hı.
Ve A T P sentezlediğim için olayın adına ne dedim? Fosforilasyon.
Fosforilasyon.
Şimdi tam tersini yapıyorum. Yani A T P'nin yapısındaki bağı su kullanarak kırmak istiyorum.
Hı hı.
Bağı kırdığım zaman A T P'den bir fosfat kopardım.
Hı hı.
Fosfatım burada. Artık A T P'ye adenozin trifosfat değil, adenozin difosfat diyorum.
Adenozin difosfat.
Ve yanında serbest açığa ne çıktı? Enerji çıktı.
Enerji.
İşte ben şu an konuşurken bu enerjiyi harcıyorum. Ve olayın ismine ne diyorum? Defosforilasyon diyorum. A T P molekülü Hücrenin endergonik ve egzergonik reaksiyonları arasında enerji transferini sağlar. Hadi bunları Türkçeleştirelim. Bunlar ne demek? Endergonik, ender içe doğru alma.
İçe.
Bir kimyasal tepkime gerçekleşirken eğer enerji alarak o reaksiyonu gerçekleştiriyorsanız endergonik olaydır. Şu an benim kas hareketleri yapabilmem birer endergonik olaydır. Çünkü kasımı kasabilmem için enerji almam gerekiyor. Yani enerji almaktan kastım şu. Gidip de bir hücreden enerji almıyorum.
Hı hı.
Hücrenin içinde reaksiyon o işi gerçekleştirirken enerji harcıyor. Egzorganikte hani hep derler ya, egzoz gazından aklınıza gelsin dışarıya.
Hı hı.
Yani enerji açığa çıkarttığım bir olayı soruyor bana. Hangi yöntemle ben enerji üretirim Vural Hocam? Yapmak zorunda olduğum tüm canlılarda ortak olan ve beslenme ile birlikte devamında ne geliyor?
Beslenme ne?
Niye besin almıştım hücrelerime? Solunumda kullanmak için.
Hı hı.
Yani asıl ben enerjiyi hangi yol ile elde ediyorum?
Solunum mu?
Solunum.
Hı.
Solunum eşittir A T P diyebilirim. Egzorganik olaya örnek olmuş olsun. Aslında söylediğimiz şeyi birazcık daha doğru cümlelerle ifade edecek şimdi. Endergonik reaksiyon dediğimiz şey enerjinin harcandığı reaksiyonlardır. Biyosentez olayları. O ne demek? Bakın biyo canlı, sentez canlının gerçekleştirdiği olaylar. Yağ sentezi, protein sentezi, glikojen sentezi, karbonhidrat sentezi gibi. Bunun dışında aktif taşıma yapabilmemiz için, yani az olan bir molekülü hücrelerimize alabilmek için, kas kasılabilmesi için, yine etkiye karşı tepki oluşturabilmem için A T P harcarız ve bunlar endorganik olaylara örnektir diyeceğiz. Egzorganik olaylarda ise solunum yapmak zorundayız. İster oksijenli yap, ister oksijensiz yap, ister fermentasyon yap, keyfin bilir ama bana bir şekilde solunum yap ve A T P açığa çıkar, yani enerji açığa çıkar diyeceğiz. Şu kalıp bizim hemen her konu anlatım kitaplarımızda ve her soru bankamızda karşımıza çıkan bir kalıptır. Enerjinin üretimi ve tüketimi söz konusu burada. Mesela okun yönüne baktığımda A D P'ye fosfat ekleyerek A T P sentezliyorsam olayın adına fosforilasyon diyebilir miyim Vural Hocam?
Evet.
Tam tersi.
Defosforilasyon.
Heh.
Ben sadece şunu sorayım. Burada da enerji mi? Burada da mı enerji açığa çıkıyor?
Burada enerji açığa çıkmıyor. Sadece enerjinin dönüşümünü evet söylüyor bize.
Ha, dönüşüm vardı. Tamam.
Bir, yani fosforilasyon ve defosforilasyonun yerlerini bir kere sabitleyeceğim.
Hı hı.
İki, ne taraf endergonik ne taraf egzergonik diye soracaklar. Ben bir işi yaparken A T P'den A D P elde ediyorsam enerjiyi harcamış oluyorum.
Hı hı.
Doğru mu? Harcamak demek enerji almak demek, yani endergonik olay.
Hı hı. Endergonik.
Örneğin biyosentez olayları, örneğin sinirsel iletim, örneğin aktif taşıma. Bunun tam tersi olan fosforilasyonda ise A T P sentezlediğim egzergonik bir şey açığa çıkar diyor. Solunum olayları oksijenli veya oksijensiz ve fermentasyon bu kısma örnek olarak verilmiş olacak diyeceğiz arkadaşlar. A T P bu şekilde özellikle görsel üzerinde, şema üzerinde A T P'nin yapısını bizim biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi organik bileşiklerden yeni bir başlığımız var. Hormonlar başlığı. Hormonun tanımını yapacağız. Genel özelliklerini konuşacağız. Ama şu hormon şu işi yapar, eksikliğinde bu olur falan demeyeceğiz. Ta on birinci sınıfta eğer sayısal öğrencisi olursanız <clears throat> bunun daha detayını öğrenmiş olacaksınız. Hormon kelimesi uyarmak anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani biz bir uyarana karşı ne yaparız mecburen? Bir tepki meydana getiririz. Doğal olarak hormon bizde tepkiye sebep olan bir e, organik bileşiktir diyebiliriz. Çok hücreli canlılarda vücudun belirli bölgelerinde salgılanıp ilgili doku ve organları uyararak. Şuraya kadar bir gelelim. Çok hücreli bir organizma Vural Hocam.
Hı hı.
Vücudunuzun belirli bölgesinde salgılanan bir hormon örneği.
Amilaz, enzim, enzim o.
Evet.
Büyüme hormonları mesela.
Büyüme hormonu, S T H hormonu değil mi?
Evet.
Veya tiroid bezlerimizden salgılanan tiroksin hormonu değil mi?
Evet.
Ne yaptı? Belirli bir bölgeden salgılandı.
Hı hı.
Hedef bir doku bulacak kendine. Orada bir görev üstlenmiş olacak. Büyümemizde görev alacak. S T H buna örnek.
Hı hı.
Farklılaşmamızda görev alacak. Tiroksin mesela metabolizma hızımızın kontrolünü sağlayacak ve fizyolojik olayların düzenlenmesine görev alan organik bileşiklerdir. O zaman şöyle kaba taslak bir ifadeyle diyeceğim ki hormonlar insan vücudunda, canlı vücudunda, organizmada düzenleyici görev üstlenirler.
Evet.
Yapısına baktığımda amino asit olabilir, yapısında proteinler konusunda konuştuk. Protein olabilir veya yağ türevi olan steroid yapılı bazı hormonlarımız bulunabilir. Örneğin erkeğe erkeklik özelliği kazandıran testosteron, dişiye dişilik özelliği kazandıran östrojen birer steroid yapılı hormondur. Hayvansal organizmalar metabolik işlevlerini düzenlemek amacıyla hem hormonal hem de sinir sisteminin etkisiyle bir homeostezi yani iç denge ortaya koyarlar diyeceğiz. Peki ben hormonu tiroid bezimde ürettim. Bu tiroid hormonu, tiroksin bezinden salgılanan tiroid hormonu benim tüm vücudumda metabolizmayı kontrol ediyor. Doğal olarak benim bu hormonu diyelim ki vücudumun her yerine yaymam lazım ama üretildiği yer burası.
Hı hı.
Nasıl göndereyim ben diğer taraflara?
Kanla.
Kan yoluyla.
Hormonlar kanla taşınır.
Böyle olduğunu nasıl biliyorum? Eğer ben vücudumda ne kadar hormon var öğrenmek istiyorsam sağlık birimine gidip ne veriyorum? Kan.
Kan testi.
Hormonlar eğer kan testi sonucu açığa çıkıyorsa demek ki hedef dokuya kan yoluyla taşınır diyeceğiz. Üreme faaliyetlerinin kontrolünde, <clears throat> büyüme faaliyetlerinin kontrolünde ciddi anlamda öneme sahip organik bileşiklerimizdir. Tabii öyle hormon ürettim hadi bakalım görev yap diyemiyoruz. Hormonların etkilerini gösterebilmesi için belirli bir seviyede kanda bulunmaları gerekiyor. O seviye sağlanmadığı takdirde hiçbir şekilde etkisini göstermiyor. Bitkisel dokularda da aynı şekilde hormonlar var. Tohumun çimlenmesini sağlayan, kökünde, gövdesinde büyümeye yardımcı olan, yaprağın oluşumunu, çimlenmeyi kontrol eden, meyvenin oluşmasını, olgunlaşmasını, hatta meyvenin çürümesini dahi e, hızlandıran hormonlarımız var. Sadece böyle bir hani e, ifade olarak kalsın diye söylüyorum. Oksitosin, etilen, absisik asit, uykuda tutan hormonu, uyut, e, bitkiyi uyutan bile hormonumuz var aslında.
Hı hı.
Hatta işte Basit bir örnek aklımızda kalsın diye söyleyelim. Biz bir ara yine bir ders videomuzda konuşmuştuk aslında. İşte bir e, çürük elma bir kasa elmayı çürütür derler. Neydi onun arka planındaki olay? E, elma çürüdüğünde etrafa bir hormon yayıyor.
Evet.
Etilen hormonu. O gaz halinde yayılan bir hormon. Diğer e, tüm meyvelerinde çürümesi demeyelim de olgunlaşmasını hızlandırıyor. Biz tüketmediğimiz takdirde bu sefer ne oluyor?
Çürümeye başlıyor.
Çürüyor. Bir de şöyle bir şey olur. Bunu muzda çok fazla hissederiz. E, mesela muzu alır getiririz. İlk gün yeriz. Kalanını attık dolaba. üç gün dört gün kaldı diyelim mesela. Sonra yedi, sonraki yediğimiz muzları, muzların daha böyle tatlı olduğunu hissederiz. Çünkü bazı hormonlar e, o bitkinin bünyesinde kaldıkça nişastanın parçalanarak glikoza dönüşmesini ve meyvenin daha şekerli olmasını sağlıyor. Yani durdukça olgunlaşma ifadesi veya tatlanma ifadesi de belki oradan geliyor. Evet, bazı hormonlar üretildiği doku veya organda etki gösterirken bazı hormonlar gidip çok daha uzak bir yerde etki gösterebiliyorlar. İşte tiroksin örneğini verdik. Farklı yerlerde görev alıyor. Mesela yumurtalıktan salgılanan östrojen hormonu da yine yumurtalıkta görev alabiliyor.
Hı hı.
Peki bir hormon kime etki edeceğini, birden fazla doku veya organda değişiklik yapabileceğini nasıl biliyor?
O dokuda e, reseptörler var.
Hı hı.
Hormon oraya gelince devreye giriyor ve başlıyor.
Peki reseptör ne demek acaba? Şimdi bizim dokuzuncu sınıf arkadaşlarımız bunu hiç duymamış olabilir.
Alıcı.
Alıcı. Tanıyan desem yani şöyle.
Tanıyor. Doğru. Kapıcılar var aslında.
Harika.
<laughs>
Kapıcılar var, güvenlik görevlileri var veya parmak izi okuyucusu gibi onu tanıyan bazı özel yapılar var.
Hı hı. Hı.
Diyor ki gel kardeşim senin görev yerin burası. Onlar karşılıklı böyle bir anahtar kilit uyumu gerçekleştiriyorlar ve o kapı o anahtarla açılırsa hormon da içeride işlevini gerçekleştiriyor. Hormonların etkileri olabildiğince uzun sürer çünkü yıkımları zaman alır diyoruz. Yani şöyle işte sınavınız var diyelim, o gün ciddi anlamda streslisiniz. Belki sınava girdiniz ve çıktınız ama hala streslisiniz. Çünkü hala sizin kanınızda o hormon dolaşmaya devam ediyor. Tamamen yıkılınca etkisi ortadan kalkacaktır. Hormonlar normalden az salgılandığında da normalden çok salgılandığında da ne yazık ki metabolik sorunlara sebep oluyor. O zaman ne azlığını ne de çokluğunu istemiyorum.
Evet.
Dengede olsun diye isteyeceğim. Vural hocamın verdiği örnekte büyüme hormonu dediği bir hormonumuz var arkadaşlar. Biz buna S T H deriz. Bazı işte o popüler futbolcuların e, vücuduna aldığı ve belirli bir dönemde e, santim olarak da uzamasına yardımcı olan hormonlardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Az salgılanırsa vücudumda cücelik. Çok salgılanırsa devlik dediğimiz hastalık meydana gelecek ve biz de yine her halükarda anormal bir büyümeye sebep olmuş olacak. Peki hormonu biz durduk yere mi salgılıyoruz? Hangi durumlarda salgılanıyor buna bakalım. Yani şu an mesela sakinim, sadece ders anlatıyorum. Kendimi çok rahat hissediyorum. Şu an benim kanımda adrenalinin gezmesinin bir anlamı var mı?
Yok.
Yok. Ama diyelim ki yani heyecan olsun diye yapıyorum ben falan diye.
Niye heyecan yapayım şimdi değil mi? <laughs>
Böyle adrenalin salgılayacağım mesela. Ne olsun ki salgılayayım ona bakalım. Çevresel değişiklikler organizmayı etkileyebilir. Sinir sisteminin endokrin bezi uyarma durumu söz konusu olabilir. Yani köpeği gördün, Hırlamaya başladı. Görme eylemi, onun beyne iletilmesi ve sende bir olgunun oluşması sinir sisteminin görevi.
Hı hı.
Arkasından senin oradan topuklamanı sağlayıp kalp atış hızını arttıran, soluk alışverişini arttıran, vücut ısısını arttıran tamamen hormonun görevi.
Adrenalin
Kandaki çeşitli maddelerin miktarının artması veya azalması. Mesela neyi örnek verebilirim buna? Ee, nikotin örneği verilebilir mi?
olabilir.
Kafein örneği. Yani enerji içecekleri diyoruz ya mesela bazen.
Hı hı.
Aslında orada enerji içeceği dediğimizde bakın aynı videoda anlatıyoruz. Enerji içeceğinden ben A T P mi alıyorum?
Hayır.
Hayır, ama sadece reaksiyonları hızlandıran bir şey almış oluyorum. İşte tüm vücudumu etkiliyor bunlar. Yani özellikle endokrin diye adlandıracağımız hormonal sistemi doğrudan etkiliyor. Kandaki hormon miktarına göre endokrin bezlerin birbirini etkilemesi. Yani bir hormon fazla salgılandıysa bazen başka bir hormonu tetikleyebiliyor. Bir hormon başka bir hormonun az veya çok salgılanmasını sağlayabiliyor diyeceğiz. Sorularımıza bakalım bunlarla ilgili. Demişiz ki insanda endokrin bezler tarafından üretilen hormonlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir veya birden fazla dokuyu etkileyebilirler.
Doğru.
Protein veya steroid yapılı olabilirler.
Doğru.
Genellikle etkileri uzun sürer.
Doğru.
O zaman her üçünü de doğru olarak kabul ettik. Moleküllerinden hangileri bulunur diyor A T P molekülünün yapısında. Şimdi evet ezberimde benim var ama genelde hep şema olarak ben kodlarım.
Hı hı.
Yani bazılarımız görselciyizdir, bazılarımız işte sözel zekamız daha fazladır, kimimiz ezberciyizdir. Biz hep aynı şeyi söylüyoruz ama yani sonra siz e, izlerken ya hocam nasıl öğreneceğim diyebiliriz. Yani ben biyolojinin ciddi anlamda ezberlenmemesi gerektiği taraftarıyım ve ezberlemektense genelde böyle hani kendime külfet olsun ama kafamda onu tutma çabası içerisinde bulunmayayım diye görsel olarak zihnime atıyorum. Diyorum ki işte yapısında böyle böyle bir şey yok muydu? Niye tutayım ki ben bunu aklımda diyorum. Baz, şeker, fosfatlarım var. Adenin bazı, riboz şekeri, üç tane fosfat. Bunların arasında kurulan bağlarım var. O zaman adenin bazımı aldım.
Evet.
Deoksiriboz şeker diyor.
Riboz şeker var orada.
Riboz şeker. Peki öyle demeseydi de beş karbonlu şeker deseydi o zaman alırdım çünkü ikisi de benim için nihayetinde beş karbonlu şeker.
O zaman olurdu.
Fosforik asit de şuradaki P'lerin yerini tutan ifade aslında.
Hı hı.
O zaman bir ve üçü buldum, işaretledim. Evet, A T P molekülü ile ilgili demiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Tüketildiği reaksiyonlara defosforilasyon denir.
Doğru. Yukarıdan aşağı geldi o şekilde.
Doğru. Hı hı. Bir hücreden diğerine geçebilir.
Hayır.
Hayır.
Hangi hücrede üretili değilse orada harcanır.
Orada tüketilir. Canlı olan tüm hücrelerde sentezlenir.
Evet.
Sentezlenmek zorunda.
Canlının şartı.
Evet, o zaman yine bir ve üç doğru cevaptır dedik arkadaşlar.
Ve burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlarınız abone değilse WhatsApp grublarınızdan hemen mesaj gönderin. Burada biyolojiyi çok iyi anlatıyorlar diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.